Boncuk, Tonton, Tontiş, Tontiş, Arda, Oğluş, Arda, Barış, Kudret. Niye döktün ekmekleri oraya? Ha? Çeto. Yerinden bir kalkarsın, kalktığın gibi bulamazsın. Sadece beş dakika yoktum buralarda. <laughs> Hangi ara geldiniz de hepiniz aynı yere yattınız. Kızım, Boncuk, Boncuk. Ne diyorsun bu duruma? İhtiyarlar heyeti de yukarıda yatıyor. Altı Kedi Bir Nülü'ye hoş geldiniz. Yeni bir vlogda yine beraberiz. Ee, bu vlogda artık nereye bakacağım da tam bilemiyorum. Şu tarafa doğru konuşmam lazım herhalde. Cep telefonuyla çekince böyle oluyor. Emin de değilim ama inşallah bu tarafa bakıyorumdur. Doğru yere bakıyorumdur. Bu vlogda dört Haziran Dünya Kedili Sarılma Günü'nü kutlayacağız. Bir kedi sevmenin inceliklerini bu vlogda hep beraber göreceğiz. Hemen ayağımızın altından bir adet kedi bulduk. Kimi bulduk? Bakayım. Kimmiş bu? Bu bir Kudret'miş. Kudret hiçbir zaman kucakta normal durmaz ama bir şuradan öperiz. Bir şuradan öperiz. Kameralara bak oğlum. Sevildiğini bildiği için uzun sürede kalkmaz. Yani uzun süre on dakika ve gidiyor. Evet, Tonton'la küsüz, onun için Tonton'u almayacağım. Şimdi bakayım etrafta kedi var mı? Şu an yok. Kediyi uzakta, ayak altında aramamak lazım. Kedi şu an görmüyorsunuz ama yanımdaki koltukta yatıyormuş. Kim var burada? Babaların babası Arda Baba var. Arda Baba bir kucak kedisi. Saatlerce oturur böyle, değil mi oğlum? Uyur, televizyon izler, yemek yer, kaldırma. Beş ay oturur kucağında. Senin işin mi var, gücün mü var, derdin mi var? Hiç önemli değil Arda için. Arda yeter ki kucakta otursun. Mutludur. Şu an mutsuz gibi görünüyor ama mutludur, değil mi oğlum? Arda baba, nasılsın? Keyifler nasıl? Bugün günlük tontonu dövdün. Kardeşleri dövdün. Kardeş yanları. Şimdi uyku vakti değil mi? Ondan böyle sakinsin. Selam. Tamam, yat hadi.
Tonton'la da biraz önce kavga ettik. Elimi ısırdı ama yine de onsuz video olmaz değil mi kızım? Hep bunlar kıskançlıktan değil mi kızım? Aslında hırçın bir kedi değil. Görüyorsunuz. Hırçın bir çocuk değil aslında. Bak görüyorsunuz değil mi? Isırma falan yok. <laughs> Kızım tamam sinirlisin. Tamam sonra konuşalım bu konuları. Altı kedi bir çeto. Çeto uykudan kalktı geldi sevilmek için ama en yaramaz, en haşarı, en troublemaker ama en uslu, en mazlum yavrumuz burada. Küçük Çeto. Tipine aldanmayın. Değil mi oğlum? Bu kadar sakin çünkü uyuyordu. Kaptım geldim. Ne olduğunu <laughs> anlayamıyor şu an. Böyle güzel güzel seviniz. Çalkalamadan seviniz. Uyusun böyle. Uyuyalım mı Çeto böyle? Hmm. Çeto. Ölü taklidi yapıyorsun. Korktum ya. <laughs> Öyle bayık bayık bakma oğlum. Su deneylerinin bir numaralı mimarı. Evimizin en meraklısı. Meraktan haşarısı. Ultra mega sakarı. Ama en tatlılarından biri. Bak güzelliğe bak. Mazlum oynuyor şu an. Mazlum yavrum benim. Sallayayım mı Çeto gel. Piş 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 piş. İster misin? Sen otur biraz istiyorsan burada. Hayır gitti. Bu da küçük narin kızımız Boncuk Hanım. Boncuk Hanım'ı da balkonlardan topladık geldik sevmek için. Çok durmaz adam. Hmm. Selam ver Boncuk takipçilerine. Piş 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 yap. Boncuk da en narini, en cin gözü, en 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 sinsirellasıdır. Karda yürür, iz, karda yürür, izini belli etmez ama hepsi herhalde uyuduğu için bugün bir hayli masumlar. Hadi git kızım. Çeto yine geldi. El sallayacak mı Çeto? Git. Şimdi bir Bambam kaldı. Bambam. Bambam biraz kendini dağıttığı için Bambam'ı video almayacağız. <laughs> Bambam e, sokaktaki sarmana kafayı taktığı için birazcık böyle tipi kaydı. Ondan sonra e, camlarda saj e, <laughs> konuşamadım. Camlarda serenat yapmaktan, e, damat peşinde koşmaktan e, <laughs> tipi bayağı kaydı, zayıfladı. Ona bakıma aldık. Onun için bu videoda Bambam yok. Bambam aklını toplar, fikrini toplar. <laughs> Aramıza katılırsa onu da alırız. Ama To the Lake diye bir dizi izliyorum. Dördüncü bölümdeyim. Vallahi e, iki bin on dokuzda çekilmiş ama Rus yapımı Netflix'e. Mübarek neredeyse Covid'in belirtileriyle birebir aynı bir pandemide geçiyor. Şu an sadece Rusya'da geçiyor. Dağılmadı daha dünyaya. Aa, dün izledim de çok içimi baydı.
Хорош тебе гнать. В нашей стране люди как мухи тоже.
Ama yine izleyeceğim, merak ediyorum sonuna kadar.
А этот, значит, вылечился.
Birinci sezon sekiz bölüm herhalde.
У нас чудес не бывает.
Sonuna kadar izleyeceğim, bakalım ne olmuş ne bitmiş.
Павел Валерьевич.
Burada kim varmış? Burada kim varmış? Kudret! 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 Burada kim varmış? Kudi! Kudi, Kudi oynuyor. Kudi! Aa, Kudi varmış burada. Kudi! Bak oğlum, bir bak bir bak. Küçük Kudi, küçük, küçük, küçük aslan. Küçük kaplan. Oğlum bir poz ver. Kudi. Kudi süpürelim, bir kalk oradan. Görüyor musunuz? Üç dönüm bostan, yan gel yat Osman. Boyunu da görüyor musunuz maşallah. Boylu poslu bir kediyim diyor. Paşa. Nasıl gidiyor hayat? Yazı getirmişsin, karpuzu denize düşürmüşsün bakıyorum. Çekirdeği düşürdü. Oh. Yaz meyvelerine geçiş, maruldan karpuza terfi. Biraz küçük kısır. Bir selam ver bakayım. Bir selam ver hayranlarına. Heh. Gel bakayım, gel buraya, gel gel gel. Paşa. Büyümüşsün oğlum sen. Getir onu bana, getir hadi. <laughs> Onu bana getir hadi. Tekrar merhaba. Bir de videolara şöyle bir şey koyalım dedim. Ee, şu tarafa bakmam lazım ama unutup hep ekrana bakıyorum. Okuduğum kitapları e, göstereyim. Biraz yorum yapayım. Ben ne düşünmüşüm, nasıl tavsiye eder miyim? Onunla ilgili bir köşe koyayım istedim. Çok kitap artık okuyamıyorum. Biliyorsunuz artık günümüz internet çağı. İnternetten vakit bulunmuyor ki oturalım kitap okuyalım. Bütün dikkatimizi dağıtıyor. Ama geçen haftadan itibaren yani bir iki sayfa okuyup okuyup bırakıyordum ama ciddi ciddi bir kitabı bitirdim. Onun için de kolaylardan başlayayım ki dedim. Ee, Daha motivasyonum daha hızlı olsun. Ve e, çocuklukta çok sevdiğim Mehmet Ali Erbil'in, hayır Mehmet Ali Birand'ın <laughs> hayatını aldım. Mehmet Ali Erbil nereden geldi? Mehmet Ali Birand'ın hayatını almıştım daha önceden. Eşi Cemre Birand anlatıyor. Memoşlu Yıllar. Kendisi e, Mehmet Ali Birand'a e, Memoş diye hitap ediyormuş. E, kitap çok kalın bir kitap değil. E, biyografi olduğu için e, sürükleyici. E, şimdi e, otuz ikinci gün hikayesi başladığında bizler küçüktük ama ben takip ediyordum yine de. Bir dönemde gazeteci olmayı çok istediğim için Mehmet Ali Birand olsun, diğer gazeteciler olsun benim idolümdü ve çok o yıllarda da takip ettim. Bir ara böyle kanal, burada da var, kitapta da var. Kanal D'de Ankarman mı deniyor? Olduğunda falan artık takip bıraktım. Çok işte şeye döndü. Popüler işlere döndüğü için o dönem artık ilgimi kesmiştim ama hastalık sürecinde de takip ettim. Burada daha çok insan, yani Cemre Birand'ın tanıdığı Mehmet Ali Birand'ı anlatıyor. İyisiyle kötüsüyle olabildiğince anlatıyor. Ah, zor bir adammış Mehmet Ali Birand. Allah rahmet eylesin ama karısı Cemre Birand çok iyi dengelemiş Mehmet Ali Birand'ı. Birbirlerine bulduklarına bence e, çok şanslılar. Çünkü zor bir adam olduğu için Cemre Birand hep ona kolaylık sağlamış. Peygamber sabrı da varmış yer yer, öyle de düşündüm. Yani siz de okuyun isterim. Onun için hepsini anlatmayayım. Zaten gerçek hayat hikayesi, belirli bir yaştaysanız birçoğuna zaten vakıfsınız. otuz ikinci gün olsun, Kanal D ana haber sunuculuğu olsun, C N N Türk olsun, bir takım röportajlar olsun. Ama daha ben eskileri bilmiyordum tabii. bin dokuz yüz sanırım kaçtı ya? yetmişlerin başından falan başlıyor. Oraları tabii bilmediğim için e, oraları da öğrenmiş oldum. Nasıl tanıştılar, nasıl evlendiler. E, Çok hırslı bir adammış. Allah rahmet eylesin. İşte çocuğunu da bu hırs yüzünden ailesinde ihmal ettiği günler olmuş ama meslekte de bir duayen. Ee, bunun hakkında başka söyleyeceğim. Ben severek okudum. Dün akşam bitti. Akşam bittiğinde Allah gözyaşlarına boğuldum. Zaten o dönemi takip etmiştim ama kırk senelik evlilermiş yani. Cemre Birand'ın yaşadıklarını düşününce çok üzüldüm. Siz de okuyun isterim. Bu okuduğumuz kitap. Bunları da daha yeni aldım. Basitten zora gidelim diye. Gül, Gülseren Budayıcıoğlu'nu <laughs> herkes biliyor artık Türkiye'de. Onun iki tane kitabını aldım. Bir de bende Camdaki Kız vardı zaten ama e, alıp okumamıştım açıkçası. Daha sonrasında işte dizi olduğunda sesli kitaplar var YouTube'da. Orada dinledim hızlı olsun diye.
Yani dizi uyarlanıyor. İşte ana hikaye oradan çıkıyor. Geri kalan değiştiriliyor. Bu nedenle birebir değil kitapta okuduğumuzdan ama güzel yani. Mesela Camdaki Kızı takip ediyorum şu an. Güzel dizi. Ee, saçmalamaya başladıkları zaman <laughs> bırakırım. Çünkü Masumlar Apartmanı'nı da başta izliyordum. Daha sonrasında bana göre e, böyle özellikle bu Safiye ile adamın ismi neydi ya? İkisinin e, hikayesini çok ağdalandırmaya başladıklarında ve işte ha, Naci Naci e, böyle yani tam bir Türk filmi, adam yıllarca gelmemiş, sonra hastalanınca gelmiş, işte böyle çok dram dram dram, orada kestim, artık izlemiyorum. Sıcak Kırmızı Oda mıydı, ona hiç yanaşmadım zaten. O odanın <laughs> rengini, o kadını görünce içim sıkıldı ve yanaşmadım. Camdaki Kızın e, dizi olarak şeyi iyi. Kitap daha bence sıkıcı. Daha mesela e, merak ediyor ettiriyorlar bir sonraki bölümü ama şey var artık, o da e, tahmin edilebilir bir duruma geldi. Çünkü bu bölümde şey e, necisi o sevgilisi diyelim ki barca o kadın annesine bunları söyledi ama hani şimdi diyemiyoruz ki artık e, neydi, Nalan'ı ayırır ayırmaz yani. Ben direkt tahmin ediyorum bir sonraki bölümde şöyle olur. Annesi kızın beline dokundu, eline tuttu falan ya, artık namus gittiği için daha da hızlı evlendirmeye bence çalışacak. Yani ayırma falan olmayacak kız. yedi senelik beraberliğimiz var diyor. yetmiş sene de olsa o kızı onunla evlendirecek yani. Böylece artık tahmin edilebilir oluyor. Hani zaten kitap çevirisi diyeceksiniz ama ana hikaye kitaptan olduğu için diziyi renklendiren senaristler, yani bir süre sonra artık her şey e, saçma ya da bilinebilir olduğunda dizinin albenisi benim için ortadan kalkıyor. Zaten uzun sürede bir şey takip edemiyorum. Gittiği yere kadar gider. Bunlar da herhalde kısa kısa psikiyatri anıları, not defteri falan falan diyor. Bunları da okuyunca bunlarla da ilgili görüşlerimi bildiririm. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda, vloglarda, gezi olsun, ev videoları olsun, görüşmek üzere. Yani her türlü yorumunu bırakabilirsiniz. Nasıl videolar istediğinize dair, beğenmediğiniz şeylere dair, beğendiklerinize dair dikkate alacaktır müessesemiz. <laughs> Onun haricinde beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. İyi bir gün diliyorum. İyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.